Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bugün muhteşem bir video ile tekrardan karşınızdayım. Aldığınız taşlar ne taşıdır? Onu size açıklayacağım arkadaşlar. Faset kabaşon nedir? Faset kabaşon kesimlerinden biraz size bahsedeceğim ve taşların kalitesinden size bahsedeceğim bu videomda. Bu videomu baştan sona kadar izlemeniz gerçekten sizin faydanıza, yararınıza olacaktır. Öncelikle arkadaşlar faset kesim nedir? Bundan bahsedeceğim ve faset kesim normalde ikiye ayrılır arkadaşlar. Bir tanesi özel faset kesim ve diğeri arkadaşlar ticari faset kesimdir arkadaşlar. Şimdi peki özel faset kesim nedir? Ondan size bahsedeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar her taşın ışığı yansıtma açısı farklıdır. Her taşın özel olarak ışığı yansıtma açıları hesaplanıp ona göre desen seçilip taşlar faset olarak kesilir. Desen seçerken bazen maksimum yansıtma, bazen en iyi renk, bazen de her ikisi amaçlanır. Seçilen desen ise taşta aynı desenin her bir yüzeyinin birbiriyle nokta olarak kavuşması esas alınarak kesilir. Yani şimdi şöyle bir şey göstereyim ben size. Mesela şu faset kesimde gördüğünüz gibi şu çizgilerin hepsi birbiriyle kesişmesi gerekir arkadaşlar. Herhangi bir kusur olmaması gerekir ki özel faset kesim olabilmesi için. <clears throat> Ve bu faset kesimi yapmak gerçekten emek ve sabır isteyen bir iştir, bir tekniktir arkadaşlar bu. Taşın ağırlığını korumak ikinci bir planda yer alır. Çünkü önemli olan kaliteli kesmek olduğu için taşın ağırlığı ne olursa olsun veya herhangi bir fira vermesi de bu göz önünde bulundurulmaz. Önemli olan bu taşlarda faset kesiminde, özel faset kesiminde önemli olan kalite ilk birinci planda ve taşın en kaliteli olma için en kaliteli bir şekilde kesebilmek için kesinlikle bu düşünülmez, yani ağırlık herhangi bir şey düşünülmez. Ve daha sonra arkadaşlar cila kalitesi yüksek olması gerekiyor arkadaşlar bu faset taşlarda. Cilada bir kesim evresidir yani. Çünkü sonuçta cilalamak için taşınızı da sonuçta yine bir zımparadan geçiriyorsunuz. Ve bu da bir kesimdir arkadaşlar. Sonuçta cilalamak da bir kesimdir. Parlatma işlemi de yine sonuçta zımpara ile oluyor. Zımparadan geçiyor ve bu şekilde parlatılıyor taşlar. Faset kesim biten her bir taş uniktir arkadaşlar. Dolayısıyla yapılan mücevherleri de başkasının görme ihtimaliniz çok çok düşüktür. Çünkü şimdi 10 karat bir Zultanit taşını arkadaşlar. Yani bu şekilde mesela diyelim ki bu bir damla kesim, armut kesim diyelim biz buna. Kesebilmek için 10 karatlık bir taşı yani her taş kesici usta farklı şekilde kesiyor arkadaşlar. Yani nasıl desem, bazıları mesela diyelim bu 10 karattan 5 karat çıkartabiliyor. Bazıları 5,5 karat, 5.2, 5.3. Yani herkesin o yüzden farklıdır yani. Bunları tutturmanız çok nadir, çok seyrektir. Şimdi özel faset kesimi anladınız. Çizgilerin arkadaşlar birbiriyle kesişmesi gerekir. Çizgilerin birbirine denk gelmesi gerekir. Ve normalde özel faset kesimde şeffaf taş seçilir. Budur ve parlatılma işlemi muhteşem olması gerekiyor. Peki ticaret kesim nedir? Yani şimdi özel kesim dediğimiz arkadaşlar taş şudur. Özel kesim faset buna atılır. Özel kesim faset. Şimdi gelelim ticaret kesim nedir? Yani faset, yine faset kesim ancak ticari olarak kesilme şekli nedir? Ondan size biraz bahsedeyim. Genellikle uzak doğuda yapılan ağırlığın korunması hedeflenen bir tekniktir. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Şu şekilde taşınızı alıyorsunuz. Mesela diyelim ki büyüklüğü 10 karat ve siz olabildiğince mümkün olduğunca taşı, mesela diyelim taşın şekli biraz damla kesim gibi armut şeklinde mesela diyelim. Siz de bu taşa armut kesim şeklini veriyorsunuz. Mesela diyelim ki şu taşta düz bir şekilde, ancak siz karar vermişsiniz bu şekilde armut kesim yapmaya. Bunu bu şekilde kesiyorsunuz. Ticari kesimde arkadaşlar mümkün olduğunca daha az lira verdirmeye çalışıyorsunuz. Mesela şu taş bir ticari kesimdir. Bakın şu faset kesim ile şu faset kesim arasındaki farkı kendiniz görün. Görüyor musunuz? Burada amaçlanan taşı mümkün olduğunca daha kaliteli çıkarmak. Bu taşta ise, yakut taşında ise amaçlanan mümkün oldukça daha az taş kaybetmek. Yani mümkün oldukça daha az fira vermek ve daha büyük sonuç elde etmek. Yani büyük ağırlığı alabilmek. Daha sonra arkadaşlar kaba taslak atılan fasetler, yani yüzeyler şu şekilde oluyor. Bu ticari kesimde kaba taslak atıyor faset. Yani o kadar fazla ilgilenilmiyor, üstüne varılmıyor. Önemli olan üstten yani faset görünümü olsun. Bu ticari kesim budur arkadaşlar. Aynı taştan çokça görme olasılığınız vardır. Yani şu şekilde dikkatinize çekmiş olabilir belki de. Bazı taşçı arkadaşlarda bu tür kesimler çokça mevcuttur. Çünkü bunlar ticari kesim ve bunlar 5 dakikada hallolan bir kesimdir. Ancak şu şekilde faset atmaya kalktığınız zaman bunlar çok ince detaylar isteyen bir kesim. Çok hassas bir işçilik gerektiği için arkadaşlar bunlar saatlerce belki bütün gününüzü alabilir şu taşı kesebilmek. Şimdi daha sonra kabaşon kesime gelelim. Peki kabaşon kesim nedir arkadaşlar? Ondan size bahsedeyim. Taşları kubbe şekli vererek Yani takıda kullanılabilir forma getirmenizdir arkadaşlar kaboşon kesim. Şurada gördüğünüz gibi kaboşon kesecek değerli taş en çok oval ve yuvarlak formda ya da serbest formda da işlenebilir. Şu elimde gördüğünüz kaplan gözü taşı gördüğünüz gibi kubbe şeklini almıştır arkadaşlar. Şu şekilde ve oval bir taştır. Bu bir kaboşondur. Görüyorsunuz. Bu kaboşon ve bu direkt takıya hazır bir şekilde kullanılmaya hazır. Yani bunu ister bir kolye olarak yapabilirsiniz veya da bir yüzük olarak yaptırabilirsiniz. Şurada gördüğünüz yine bir damla kesim. Ancak bu da bir kaboşondur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey size göstereyim. Bakın 3 adet farklı bir taş göstereceğim size. Şu gördüğünüz 3 adet taş arkadaşlar. Bir tanesi özel faset kesim. Şu gördüğünüz özel faset kesim arkadaşlar. Şu diğeri gördüğünüz yine faset kesim. Ancak ticari faset kesim. Şu gördüğünüz ortadaki yosunlu akik taşımızda kaboşondur arkadaşlar. Bakın 3 adet armut kesim, 3 adet damla kesim taşımız var ve 3 adet kesim arkadaşlar birbirinden farklı isimler de anılıyor arkadaşlar. Bir tanesi muhteşem bir şekilde gördüğünüz gibi üst kalite özel faset kesim. Diğer arkadaşlar ticari faset kesim gördüğünüz gibi, çünkü zaten şeffaf değil. Normalde dediğim gibi daha demin faset normalde şeffaf taşlara uygulanır. Ancak opak taşlarda uygulanabiliyor. Ve şu gördüğünüz arkadaşlar kaboşondur. Kaboşon kesim. Dediğim gibi opak ve şeffaf olmayan taşlar için uygulanır arkadaşlar. Bu nadiren şeffaf olan taşlarda uygulanabiliyor arkadaşlar bu. Şimdi değerli taşlar neden değerlidir? Size bunu söylemek istiyorum. Yani milyonlarca yılda uygun basınç ve ısı altında oluşan taşlar nadirlikleri sebebiyle değerli sınıfına alınır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu taşlar arkadaşlar milyonlarca yılda yerin altında kalıyor arkadaşlar. Hiç dokunulmuyor ve yeryüzüne çıkmadan. Ve bunlar arkadaşlar sabit bir ısıda, sabit bir basınç altında oldukları için şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar su gibi berrak şeffaflığı alıyor. Veya da şu şekil renkleri alıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Rengarenk. Mesela şuna bakın. Yani gerçekten bu kaplan gözü taşı da kuvars grubunun bir parçasıdır. Ve kuvars grubunun en farklı, benim için bilmiyorum da en güzel taşlarından bir tanesi, en ilginç taşlardan bir tanesi şu kaplan gözü taşı arkadaşlar. Ancak kaboşon görüyor musunuz? Şu kaboşonun değeri şu taş kadar değil. Veya da şu taşın değeri bu taş kadar değil. Daha sonra arkadaşlar ben bunun için Ne diyeyim arkadaşlar? Yani şimdi daha sonra mücevherlerde kullanabilmeleri için arkadaşlar bu taşların yani işlenilebilir olması gerekiyor. Bunun için de sertlik dereceleri çok önemlidir. Sertlik derecesi en yüksek taşı arkadaşlar elmas. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim sizde elmastan. Daha sonra arkadaşlar bunu takip eden yakut, safir, zaten ikisi aynı grubun taşları olduğu için, yani korundum grubuna ait oldukları için elmastan sonra elmas ve yakut ve safir takip ediyor arkadaşlar. Bunlardan sonraki takipçi arkadaşlar topaz taşıdır ve daha sonra kuvars taşları takip etmektedir. Bazı taşlar değerli arkadaşlar, değerli nadirlikleri kadar da onların daha fazla olarak iyi fasetlenmiş olmalarına da bağlı arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey. Şu taş görüyor musunuz? Faset kesim olduğu için ancak opak. Şu da aynı şekilde ve bunun faset atılmış olması bu taştan daha değerli kılıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? İkisi de muhteşem. İkisi de aynı kesim. Ancak birinin faset kesim olması şu taştan onu daha değerli kılıyor. Görüyor musunuz? İşte yani arkadaşlar şimdi daha sonra ton renkleri arkadaşlar. Bu taşların renkleri de çok önemli. Taşlara değer katan bir diğer kriter ise renkleridir arkadaşlar. Renklerinin tam olması gerekiyor. Yani şimdi şu yakut taşı gördüğünüz gibi şu yakut taşı arkadaşlar. O kadar diğer yakut taşlarına nazaran ben çıkarmadım arkadaşlar. Diğer yakut taşımı yerini bulamadım daha doğrusu. Şunu göstermek istiyorum size örnek olarak. Yani şu o kadar şeffaf değil. Şu da yakut ancak o kadar şeffaf değil ve bu da ne demek oluyor? Rengi diğer yakut taşlarına göre daha düşük olduğu için bunu da değerden kaybediyor arkadaşlar. Ve bunun maddi değeri diğer yakut taşlarının daha düşüktür. Veya da diyelim ki şu zultanit taşımız. Gördüğünüz şu zultanit taşı arkadaşlar. İçi muhteşem berrak. Çok harika. Ve bu zultanit taşımız diğer zultanit taşlarımızdan daha değerlidir. Neden? İçinde çünkü çatlağı yok, kırık yok, herhangi bir izi yok ve kusursuz olduğu için bu da bu taşımıza ayrı bir değer katıyor. Bir diğer kriter ise arkadaşlar normalde değerli taşlarda 4 adet kriter vardır. Yani şimdi taş alacağınız zaman, taş satacağınız zaman bu taşlarda 4 adet kriter aranıyor. Bunlar arkadaşlar birincisi aranan renktir. Yani şimdi diyelim ki bir yakut taşı eğer ki aranan renkte değilse bu onun değerini düşürür ve arttırır. Daha sonra arkadaşlar aranan kriter ise berraklıktır. Şimdi siz kalkıp da şu zultanit ile şu taşı arkadaşlar bu bir Aquamarin ancak şeffaf değil. Rengi o kadar iyi olmadığı için tabii ki kalitesi düşüyor arkadaşlar. Şimdi siz şu şeffaf taş ile şu arkadaşlar bu taşın fiyatını bir tutamazsınız. Bunlar aranan kriterler. Daha sonra ise ağırlığıdır. Yani taşın büyüklüğü. Taş yani şu zultanitin yerinde şu aquamarin olmuş olsaydı inanın fiyatı muazzam olurdu. Daha sonra ise kesimidir. Yani şimdi siz şu kesim şekli ile şu kesim şeklini bir tutamazsınız. Bir tanesi 2 saatte kesilmiş bir taştır. Diğeri ise bir günde kesilmiş bir taştır. Bir günde kesilip de yine hatalı olan taşların da tabii ki değeri düşüktür. Dediğim gibi şu kesim çizgileri var arkadaşlar. Bunlar eğer kesişmezse yani birbiriyle bu da onun değerini düşürür. Yani taşlarda arkadaşlar kalitede aranan 4 adet kriter vardır. Bir tanesi renk, diğer ikincisi berraklık, üçüncüsü ağırlıktır, dördüncüsü de kesimidir arkadaşlar bunların. Şimdi sonuç olarak tekrardan şöyle bir toparlamak istiyorum arkadaşlar. Taşlarımız kesim şekilleri arkadaşlar. Taşların kesimleri arkadaşlar 3'e ayrılır. Faset kesim ve normalde 2 ayrılır. Faset ve kabaşondur. Yani şu fasettir, şu da kabaşondur. Fasettir, kabaşon. Bunlar kabaşon, bunlar faset kesim ve kabaşon kesimler. İkiye ayrılır. Ancak faset kesim kendi arasında ikiye ayrılır. Ve bu özel faset kesim ve ticari faset kesimdir. Özel faset kesim şu taştır. Ticari faset kesim bu taştır. Ve daha sonra kabaşon. Kabaşonlar da bu şekilde olur arkadaşlar. Kabaşonlar normalde dediğim gibi opak taşlara uygulanır. Şeffaf olmayan taşlara genelde uygulanır arkadaşlar. Çünkü şeffaf taşlara kabaşon yapılması nadiren onlar da arkadaşlar oluyor. Ancak dediğim gibi opak taşlar kabaşon oluyor ve kubbe şeklinde şu şekilde kesiliyor. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim size. Bakın muhteşem kabaşon kesim. Şurada bir kabaşon kesim ve şurada bir kabaşon kesim arkadaşlar. Yani nasıl denk gelirse o şekilde kesip kolye, yüzük, küpe herhangi bir takıya uygun hale geliyor. Ancak şu şekilde faset kesimler arkadaşlar mücevherlerde kullanılıyor. Yani bunların maddi değeri yüksektir zaten. Şunun maddi değeri biraz daha düşük çünkü bu ticari kesim bir faset kesimdir arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Umarım yine muhteşem faydalı bir video yapmışımdır sizin için. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımdaki diğer videoları da bilgilendirme videoları bunlar. Onları da izleyip bilgilenme edinebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.